Küllema zekereke zakirun ve gafele an zikre gafilun demek lazım. Seni zikredenler zikrettiği müddetçe, gaflette olanlar da gaflette kaldığı müddetçe seni zikrediyoruz ya Rabbi. Biz hakkını veremesek de biz o şekilde kabul et. Ve o şekilde zikretmemizi sen nasip et. Sen sağla, sen lütfet, sen ikram et. Bize kalırsa bu işi biz beceremeyeceğiz. İrademiz, istidadımız, kabiliyetimiz, acziyetimizi idrak ediyoruz. Değil mi? Bu anlamda bir e, gafletten uzak bir zikir, bir defa yapsak o zikri var ya, lezzetini, lezzetini iliklerimize kadar hissederiz. Hep hayat boyun peşine koşar düşeriz. Yani eğer hayatta zevk aldığın bir şey varsa insan onu yakalamak için bir ömrünü verir. E, gerçek zakirler de diyorlar ki o zikri tatsanız damağınızda, kalbinizde, ruhunuzda, azalarınızda onun için her şeyi feda edersiniz, bilirsiniz. Meczuplar öyle meczup olmuş. Yoksa öyle dilde ben aşık demekle, aşığım demekle aşık olunmuyor. Meczuplar, hak uğrunda meczuplar, hakka kendini verenler. Hem mecazi aşkta bile bu efendim nasıl bir şeyse, değil mi? Sevdiğin, sevdiğin etrafında tavaf ediyor, sevdiğinin her şeyini sevgili kılıyor. Köpeğini bile. Tozunu, toprağını sürme diye gözüne çekiyor. Nasıl aşksın? E şimdi hak aşığı, Allah aşığı, gafletten uzak. Ee, onun zevki, onun tadına tarifi mümkün değil herhalde.